Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve kıymetli takipçilerimiz. Bugün Balıkesir ili Ayvalık Altınova'dayız değerli izleyiciler. Burada site içerisinde görmüş olduğunuz gibi 3 kattan oluşan triplex halinde bir yazlığımız var arkadaşlar. Bu yazlığımızı bizi videolarımızdan takip eden değerli müşterimiz Ali Bey bizleri aradı. <clears throat> Burada bir yazlığım olduğunu söyledi. Burasını komple temelden çatıya restorasyonunu yapacağız. 19 Haziran itibariyle bugün saat 12 gibi buraya geldik. Şu an yaklaşık saat 6'yı 5 geçiyor. Yani 6 saatlik bir istişarelerde bulunduk. Biz önerilerimizi, o fikirlerini, o isteklerini, düşüncelerini hepsini bir araya toplayıp birlikte istişareler yaptık. İsmail abi şimdi bak buradan açacağız ya şeyi. Şunları kıracağız ya.
Evet abi.
Bunları kırdıktan sonra Ali abi, tam bu şeyleri balkon korkulukları var ya. Bunları kırdıktan sonra zaten biz oradan hemen klimacıyla da konuşuruz. Hani kırım işi başladığı zaman klimacı da aynı anda girer. Borularını çeker, tesisatlarını hazırlar.
Ama o şeyde sonra kapalı kalacak.
Gömme olacak işte, montalamanın altında kalacak. Mesela burada aynı şekilde Şeyi İsmail abi, buradan mesela biz elektrik şeyini değiştireceğiz ya. Elektrik hattını çekerken
Değiştiriyoruz, onu kaldırıyoruz onu.
Komple kaldı.
buranın kabası yapılınca buranın tesisatını da aynı şekilde buraya çekeriz.
Aynen.
Yani şey olmadan önce, sıvı falan olmadan önce tüm kaba işçilikleri yaparız, aşağı gömeriz. Ondan sonra bir daha sıvaya girir. Yani sıvaya girdi mi hani kıracak, dökecek veya sonradan ilave edecek bir şey kalmaz. Mesela bir dedik buradaki şimdi bunlar komple bunlar kırılacak, kalkacak. Bunları da aynı şekilde kıracağız.
Yalnız o ikişer sıra kaldı.
Onlar iki buradan ayak kalıyor, iki oradan ayak kalıyor. Bunları yapıyoruz yani.
Tamam.
Bir de içeri bir İsmail abi gelir misin? Şimdi mesela burada sen burada şeyi alacaksın ya. Bu pano nereye konacak mesela? Bunu nerede toplayacağım bunu?
O anki duvarın şekline bağlı ya da buraya taşıyabilir.
Burada duvar yok.
Yok. İçinden çıkıyor. Orada betonun içinden çıkıyorlarsa bir tık yukarı kaldırırım. Ama çıkmıyorsa ya yürüyeceğim ya buradan karşıya geçeceğim.
He.
Bu sabit duvara geleceğim.
Ha, arkadaki duvara geçeceğim.
Aynen.
Bunu?
Bu tamamen kalkıyor. Bu
Evet, tamam.
Kalkıyor, kalkıyor.
tamamen kalkıyor.
Tamam.
Onda işimiz yok.
Bir de bak şeyi az önce sen dışarı yukarıdaydın galiba. Ben şeyle konuştum. Ali abiyle konuştum.
Bu kalkacak.
Buraya korkuluk yapacağız ya merdiven tutunmak için, hani yukarı çıkarken yaşlı insanlar tutunarak çıksın diye.
Tamam. Tamam. Tamam.
O burasını yaparken bunu da yapacağız. Bunu da kaldırıyoruz, atıyoruz İsmail abi.
Buraya krom koyacağız mı?
Buraya da krom yapacağız şu ara yere. Tabii konuşmadık ama önemli değil o kadar şeyler.
Tamam. Tamam yaparız.
Bunu da yapıyoruz. Yalnız bir şeyde şey kaldık, kararsız kaldık. Burası konuştuğumuz gibi kapanıyor mu Ali abi? Şimdi Yavuz Bey geldi bir şeyler söyledi.
Kapanır çünkü o demiri de kaldıracağım.
Heh, çünkü biz öyle konuştuk çünkü.
He?
Sonra açık kalsın falan dedi.
Yok o demiri de kaldır.
Şey yapmayalım. Burasını kapatalım.
Şöyle yapalım. Oraya bir düz duvar yapalım ki en azından kullanır alanı yükselsin.
Evet.
Heh.
Hem dışarıdaki o demir korkuluk da kalkacak.
Heh, o kalkıyor.
Kesilecek onlar.
Bizim açık burası bütün bir cam koyuyoruz.
Açılı kapımız bir burada var.
Buradan da aynı şekilde verandamızı koyuyoruz. Karşılıklı buradan bir hava sirkülasyonu olsun.
Ha, buradan çıkış olacak.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen. Tamam. Tamam oldu.
Klimanın yerini değiştiriyoruz.
Değiştir.
Şu tarafa kim gelirse gelsin.
Hı hı.
O şekil yapacağız.
Tamam. Ve burada şu an şu saat itibariyle sözleşmemizi yaparak Ali Bey'in istekleri doğrultusunda burada tüm yapılacak işleri maddeler halinde yazarak isteklerini sıraladık arkadaşlar. 1 Temmuz itibariyle buraya tadilatımıza başlayacak. Ancak bölge turizm bölgesi olduğu için, hep yazlıkların olduğu için burada hızlı bir çalışma olmayacak. O yüzden işin bitiş süresini biraz uzun tuttuk. Çünkü normalde Eylül'de başlıyor burada inşaat işi. Ancak biz içeriden önümüzdeki hafta sonu itibariyle müsait olursak önümüzdeki hafta itibariyle gelip burada ufaktan inşaatımıza başlayacağız. 5 Kasım'da da yani yaklaşık olarak da işte Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ama biz onu bir ay fazla yazdık. Hani erken biterse kimse hani neden erken bitirdin demez. Ama geç olursa 2 gün geç kaldı mı hani neden bitmedi gibi soru işaretleri oluşmasın diye biz bir aylık fazla bir süreç koyduk. Nasip kısmet olursa Temmuz'un başı itibariyle başlayıp 5 Kasım itibariyle de Ali Bey'e yazlığını teslim edeceğiz arkadaşlar. Biz Demirelli Gayrimenkul olarak her zaman söylediğimiz gibi inşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması gibi işlerde de her daim hizmet vermekteyiz. Bununla ilgili 0539 783 68 00 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca Ali Bey'e de bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi buraya geldik. Bizleri aradınız. Bizi çok mutlu ettiniz. Yani hiç tanımadan, bilmeden, herhangi bir ticaretimiz olmadan bizi aradınız. Böyle bir işiniz olduğunu söylediniz. Şu dakikaya kadar sizleri mutlu edebildik mi? Memnun edebildik mi?
Valla ben ilk pozitif enerji videonuzdan almıştım.
Hı hı.
O şekilde irtibata geçtim. Bu ilk görüşmemizde çok belirleyici oldu.
Hı hı.
Çok ikna oldum sayılır. Yani inşallah böyle devam eder. Arzuladığımız seviyede sonuca ulaşırız.
İnşallah Ali Bey.
Dediğim gibi şu ana kadar her şey çok iyi gidiyor. Sonu da hayırlı olur inşallah.
İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Duydunuz değerli izleyicilerimiz. Ali Bey sağ olsun bizleri tercih ettiği için kendisine ben ve ekibim adına çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Her türlü tamir, tadilat, inşaat, harfiyat gibi işlerimizde yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki çekimimizde yine burada tadilat aşamasında ilerlediğimiz her aşamada kısa kısa videolar halinde sizlere ve Ali Bey'e bunları aktaracağız. Zaten bizim bir prensibimiz var Ali Bey, onu da söylemek istiyorum izleyicimiz karşısında. İnşaatta temelden olsun, tadilat olsun hiç fark etmez. Yaptığımız her aşamaya ama atıyorum boya mı yapıyoruz veya duvar mı kazıyoruz veya orada bir tuğla mı örüyoruz? Yaptığımız her aşamayı önce resim sonra videolar halinde sizlere bunları aktarıyoruz. Anlık yapılan her şeyden de haberdar olacaksınız. Bunu da bilmenizi istiyorum. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.